Bodrum Sağlık Vakfı Fizyoterapi ve Hidroterapi Merkezi Ulusal Mimari Proje Yarışması'nda dereceye girenlere ödülleri verildi. Bodrum Sağlık Vakfı 1996 yılından bu yana bireylerin bağımsız yaşamlarını sürdürmelerine destek olmak ve rehabilitasyon süreçlerine katkı sağlamak amacıyla çeşitli eğitim ve sağlık programları yürütüyor. 2021 yılında hizmete giren Fizyoterapi ve Danışmanlık Birimi ile hizmet yelpazesini genişleten vakıf, fizyoterapi ve danışmanlık hizmetlerinin yanı sıra klinik pilates, reformer pilates, lenfödem ve Schroth terapi alanlarında da uzman fizyoterapistler eşliğinde destek sunuyor. Bu hizmetlerin daha geniş kitlelere ulaştırılması amacıyla Konacık'ta hayata geçirilecek olan Bodrum Sağlık Vakfı Fizyoterapi ve Hidroterapi Merkezi için ulusal ölçekte bir mimari proje yarışması düzenlendi. 2 yıl içinde tamamlanması planlanan bu merkez, dezavantajlı grupların ihtiyaçlarını gözeten, ekolojik ve insan odaklı bir tasarım anlayışıyla inşa edilecek. Merkezde fizyoterapi bölümü, hidroterapi bölümü ve poliklinik birimi yer alacak. Bodrum Sağlık Vakfı, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Mimarlar Odası Muğla Şubesi Bodrum Temsilciliği İşbirliği ile Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Mimarlar Odası Yarışmalar Yönetmeliği doğrultusunda düzenlenen yarışmada 177 proje jüri tarafından değerlendirildi ve sonuçlar açıklandı. Yarışmada Yüksek Mimar Fatma Zeynep Altınbaşlı ve Mimar Tuna Han Koç'un projesi birinci oldu. Yarışmanın kolokyumu ve ödül töreni Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Törende dereceye girenlere ödülleri verildi. Törende konuşan Vakıf Başkanı Numan Balaban şunları söyledi.
Bodrum Sağlık Vakfı olarak inanılmaz bir iş yaptığımızı yarışma sürecinde ve jürinin sonuçları açıklaması aşamalarında ziyadesiyle hissettik ve gururlandık. Şimdi kolokyum ve ödül töreniyle de bu haklı gururu taçlandırmış olacağız. Bodrum'daki özellikle kamuya mal olacak yapılar için bu kültürün oluşması en büyük dileklerimizden biridir.
Bodrum Kent Konseyi Başkanı Mimar Gamze Türkoğuz ve Mimarlar Odası Bodrum Temsilcisi Mimar Yaşar Filiz, kamu kurumlarının binalarında mimari proje yarışması yapılmasının gerekliliğine dikkati çekti.